Selam YouTube, hepinize merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün alışılmışın dışında bir şey yapacağım ve Wuthering Waves'in iyi özelliklerinden bahsedeceğim. Bu oyunu neden oynamalısınız, bunları anlatacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Öyleyse hemen başlıyoruz. Bildiğiniz gibi oyuna ilk girer girmez grafik ve animasyonlar gözümüze çarpıyor. Diğer gacha oyunlarından farklı olarak Unreal Engine mekanikleriyle geliştirilmiş olan bu oyun size benzersiz bir deneyim sunuyor. Gerek ışıklar, gerek gölgelendirmeler, gerek karakter detayları, gerek fiziksel motor ve gerek diğer animasyonlar bizleri adeta oynarken büyülüyor. Fizik motoru ZZZ kadar iyi olmasa da gene de çoğu gacha oyununu sollayacak seviyede. Özellikle oyunu şu an gördüğünüz gibi mobil karakterler ve oyunun bize vermiş olduğu bedava araçlarla çok güzel ve akıcı bir şekilde farklı yollarla deneyimleyebiliyoruz. İster uçun, ister yüzün, ister havada karada gidin. Oyun size gerçekten mobilite anlamında sınırsız bir deneyim sunuyor arkadaşlar. Hem de bunların çoğunu karakterlere sahip olmadan yapabiliyorsunuz. Evet, belki her yerde yapamıyor olabilirsiniz ama yeni bölgelerde daha çok yapıyorsunuz. Yeni bölgelerde yapamasanız dahi ilk bölgelerde zaten bir sürü güzel imkanlar sunuyor. O yüzden oyuna yeni baştan başlayıp da hemen çok kısa sürelerde diğer oyunculara yetişebilmeniz mümkün. Duvardan duvara tırmanabilirsiniz. Kinich gibi hook atabilirsiniz. Chasca gibi uçabilirsiniz. Oyunun bize vermiş olduğu ekolarla Mavuika gibi gidebilirsiniz. Yani o kadar çok bedava kullanışlı özellik var ki sizi resmen oyuna bağlıyor. Hatta Rinascita bölgesi içinde istediğiniz gibi uçabiliyorsunuz da. Burada bir sürü farklı bölge var ve bu bir sürü farklı bölgelere çok güzel bir şekilde sahip olduğunuz cihazın özelliklerine göre deneyimleyebiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi en iyi ayarlara sahip değilim ama ona rağmen şu suyun parıltısı olsun, şu karakterlerin sallanma detayları olsun, gerçekten bir başka. Hatta bu oyunda seyahat ederken diğer arkadaşlarınızı çağırabilmeniz bile mümkün. Böyle değişik güzel şeyler de var. Arkadaşlarınız olmasa dahi oyunda sahip olduğunuz istediğiniz, sevdiğiniz karakteri çağırarak seyahat edebiliyorsunuz. Bence bu da çok tatlı bir özellik. Onun dışında biliyorsunuz ekolar demiştim. Bu oyunda eko topluyoruz arkadaşlar. Yani topladığımız ekolar oyundaki yadigar sistemi, build sistemi oluyor. Hem bu ekoları toplarken aynı zamanda da ekolara oranla güçlenebiliyorsunuz. Doğru, ekoları kasmakta bayağı bir şans faktörü var fakat siz bu ekoları kestikçe hem bir sürü ödül topluyorsunuz, hem güçlenebiliyorsunuz, hem de bu ekoların yeteneklerini kullanabiliyorsunuz. Bu da size çok farklı bir oyun deneyimi sunuyor. Ayrıca şu an oynadığım karakteri görüyorsunuz. Benim oyunda en sevdiğim karakter Changli'dir kendisi. Changli gerçekten çok farklı bir tasarıma sahip. Oynarken formu ayrı ayrı değişebiliyor. Yani gerçekten uğraşılmış bir tasarıma sahip ve çok da mobil bir karakterdir kendisi. O yüzden en sevdiğim karakter de diyebiliriz. Şu an gördüğünüz gibi topladığım Eko'nun yeteneğini hemen takıp istediğim gibi kullanabiliyorum arkadaşlar. Yani bu Wuthering Waves'te açık ara gördüğüm en iyi özelliklerden birisi. Hatta en iyi özellik de diyebilirim açıkçası. Bir gacha oyunu düşünün. Tıpkı Elden Ring gibi, Dark Souls gibi istediğiniz gibi dövüşebiliyorsunuz ve aynı zamanda kestiğiniz her düşmanın yeteneklerini de kullanabiliyorsunuz ve buna oranla da güçleniyorsunuz. Gerçekten inanılmaz bir deneyim. Onun dışında karakterleri de görüyorsunuz. Oyunda değişik değişik karakterler var. Bu karakterlerin hepsi özel olarak tasarlanmış arkadaşlar. Yani hazır aset barındırmıyorlar. Ondan dolayı her karakterin kendine özgü olduğunu görebiliyorsunuz. Sadece karakterler değil, karakterlerin silahlarının da özgün olduğunu görebiliyorsunuz. Karakterlerin silahlarının tutuşu olsun, silahlarının tasarımı olsun, Hatta oyunun kendi vermiş olduğu ana karakter dahi. Mesela çoğu oyunlarda ana karakter normalde pek bir işe yaramaz biliyorsunuzdur ki. Fakat bizim oyunda kullandığımız Rover karakteri bu oyundaki çoğu karakterle başa baş gidebilecek ve diğer karakterleri aratmayacak bir seviyede. İster DPS olarak kullanın, ister healer olarak kullanın, ister support olarak kullanın, oynayabiliyorsunuz. Hatta oyun bize bir yerde 5 yıldızla ücretsiz bir silah bile sağlıyor ki bu silah da zaten ana karakterin kullanabileceği en iyi silah. Onun dışında grafiklerden biraz daha bahsetmem gerekirse şu an gördüğünüz gibi kumsal grafiği olur, su grafiği olur. Şu anda görebiliyorsunuz. Yani bu kadar detaylı tasarımları bir gacha oyununda görmek gerçekten çok büyük bir zevk. Ayrıca kostümden pek belli olmasa da aslında Changli'nin standardı daha detaylı arkadaşlar. Changli'nin standart halinde bu detayları daha ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. Onun dışında biraz da karakterlerin detaylarından bahsetmek istiyorum. Oyunda toplamda rehber videosunda da dediğim gibi isterseniz izleyebilirsiniz. Çok güzel oldu. 5 farklı sınıf var. Uçan karakter, kaçan karakter, parry atabilen karakter, BDSM'de savaşan karakter, hatta boss olup savaşabilen karakterlere sahip bu oyun. Yani her karakterin kendine özgü bir savaş stili var diyebilirim. Bu da size oyuna bağlayan noktalardan birisi zaten. Ayrıca şu an gördüğünüz gibi savaşırken savaşta aldığınız yaralar bile bu kadar detaylı. Yani oyunun detay ve animasyon kalitesinden hiçbir şüpheniz olmasın. Ve bu oyunda güçlenmek gerçekten zor değil. Doğruyu söylemek gerekirse aslında başlarda güçlenmek biraz daha kolaydı. Çünkü Echo Drop rate'leri henüz bu kadar düşürülmemişti ve altlardan daha güzel statları kolayca kasabiliyorduk. Fakat bu modifier geldikten sonra modifier dediğimiz şey daha fazla uygun echo çıkarmamıza yarayan bir şey. Ne yazık ki eskisinden biraz daha zor hale geldi. Fakat 5 yıldız bir silah alıp az çok uygun bir takım yaptığınız takdirde gerçekten çok güzel hasarlar çıkartabiliyorsunuz. Bunu her karakter için yapabiliyorsunuz. Yani karakterler arasındaki fark çok fazla değil. Bazı karakterler diğer karakterlere göre çok güçlü kalabiliyor. Fakat iyi kasıldığı takdirde gerçekten her karakterle aşağı yukarı neredeyse her karakterle oynayabilirsiniz. Onun dışında eko geliştirmek zor dedim fakat eko toplamanın bir sürü farklı yolları var. Yani gün içinde ayırdığınız zamana göre daha da güçlenebilirsiniz. Daha da güçlenme şansınızı arttırabilirsiniz. Bunu daha detaylı olarak görmek isterseniz dediğim gibi rehber videoma bakabilirsiniz. Orada 50 dakika güzel güzel tane tane anlatıyorum. Onun dışında oyundan alabileceğiniz, toplayabileceğiniz çok fazla kaynak var. Bunları da belirtmeden olmaz. Diğer oyunlara göre kaynak toplama sıkıntınız neredeyse yok gibi bir şey. Yani karakter kasarken ya da wish atarken oyun size bol bol Astrite ve bol bol kaynak sağlıyor. Bu Astrite'larla zaten karakter ve silahlar çıkartıyorsunuz. Onun dışında sahip olduğunuz ekolara eko skin de alabiliyorsunuz. Yani sadece karakterleri değil, ekolara da skinler getirmişler. Çok da güzel duruyorlar. Daha yeni yeni değişik değişik şeyler çıkarıyorlar. Ve getirdikleri bazı etkinlikleri kalıcı endgame etkinliği olarak sunmaya devam ediyorlar. Yani siz ne zaman girerseniz girin bu etkinlikleri tamamlayıp oradan istediğiniz kaynakları toplayabiliyorsunuz. Ve size bahsettiğim kaynakları marketlerden modifier'larla beraber ya da karakterleri yükseltme materyalleriyle beraber bunlar Karakterlerin constellation'ları oluyor. Yani siz bir karakter daha çıkardığınız zaman bayağı bir fark yapacak şekilde yükseltebiliyorsunuz. Bunları da mağazadan karakter çıkarmış gibi alabiliyorsunuz. Bu da Wuwa'nın sahip olduğu iyi özelliklerden bir tanesi. Bol bol ödül dağıtıyor dedim. Bu doğru da. Fakat şu son yamada 66 wish vermesi canınızı biraz sıkabilir. Bunun için mağazadan dolar üzerinden fiyat almak tabii ki hoşunuza gitmeyecektir. Peki wish'ler az geldi. Wish yetiştirmem lazım. Galaxy Store'um da yok. Ne yapacağım diyorsanız VioraGame burada imdadınıza yetişiyor. Dolar olmuş 40, ne yapacağım bilmiyorum. 142 gün Lunite'ım kalmış. Ben en iyisi bir tane Lunite alayım. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyorum. Hemen buradan ID'mi alıyorum. Yapacağımız şey çok basit. Hemen buradan Wuthering Waves'e bakıyoruz. İnelim aşağıya. Bu arada buradan istediğiniz gacha oyunlarını alabilirsiniz. Sadece WuWa değil yani Genshin, Star Rail, hatta Snowbreak bile geldi arkadaşlar. İsterseniz bunlardan da alabiliyorsunuz. Daha da fazla gacha oyunu gelecek bu arada. Buradan WuWa'ya hemen giriyorum. Buradan bir tane Lunite aboneliği alacağım. Gördüğünüz gibi indirimli paketler var. Bu indirimli paketlerden hemen ID'mi yapıştırıyorum. Server'ımı seçiyorum. Buradan isterseniz kendi bakiyenizi, isterseniz kredi kartınızdan alabiliyorsunuz. Buradan hemen al dediğimde İlk başta buradaki bilgileri dolduruyorsunuz. Bunlar tamamen güvenliğiniz için, yani resmi satış kanalı olduğu için sizden bunları isterler arkadaşlar. Bunları doldurduktan hemen sonra siparişiniz hemen işleme alınıyor. Ben de ilk defa yapıyorum bu arada. Ve evet, tam 5 dakika sonra teslim edildi. Hemen bakıyoruz. Gerçekten hızlılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan VioraGame'den hemen kısaca alıp uygun fiyatlı, indirimli fiyatlarla paketlerinizi alabiliyorsunuz. Ayrıca videonun altına yazdığım referans linkiyle kayıt olarak ekstra avantaj ve çekiliş fırsatlarından da faydalanabilirsiniz. Onun dışında halihazırda bir referans girmediyseniz, girmeden üye olduysanız da buradan referans değiştirmeden benim kanalın adını yazıp hemen değiştirip referansınızı değiştirebiliyorsunuz. Bunu yaparak hem avantajlara sahip olabiliyorsunuz hem de benim çekilişlerime katılabiliyorsunuz. Açıkçası söz meclisten dışarı, yani az aboneye sahip olduğum için katılan kişi de az olacaktır. Bence işiniz yoksa bile kayıt olun. O zaman biz Wuthering Waves oyuncularına göstermiş olduğu bu değer için teşekkürler VioraGame. O zaman videomuza devam edelim. Evet, şimdiye kadar oyunun iyi noktalarından bahsetmiştik. Bundan sonra da kötü noktaları, şaka şaka. Bu videoda kötü mütü şey olmayacak. İsterseniz özellikle eleştirmek için eleştirdiğim bir videoda yapabilirim. Yani oyunun büyük küçük tüm kötü noktalarını eleştirdiğim bir videoda yapabilirim arkadaşlar. Şu anda size bahsettiğim güzel mekanlardan bazılarını görüyorsunuz. Böyle böyle bir sürü mekan var. Yani bir sürü farklı konsept mekanlar var. Wuthering Waves'in yaptığı en iyi işlerden birisi de referanslar arkadaşlar. Bu oyun gerçekten bir sürü gizli referans barındırıyor. Bazıları tabii çok gizli değil. Baya baya referans. Bunlar benim çok hoşuma gidiyor. Şu an bunlardan bazılarını görebilirsiniz. Yani hem anime severler için, hem oyun severler için, hem film sevenler için bir sürü farklı farklı referanslar var arkadaşlar. Bunlar da küçük küçük fakat lezzetli detaylar. Onun dışında size mekanlardan bahsetmiştim. Eğer gerçekten kaliteli bir bilgisayarınız veya kaliteli son model bir telefonunuz varsa RTX ve DLSS özelliklerinden de faydalanıp oyunu ultra grafiklerle oynayabilirsiniz. Bu da size apayrı bir deneyim sunuyor. Yani düşünün, karakterin üstündeki bir damlacık suyu bile görebiliyorsunuz. Bu kadar detaylı bir oyundan bahsediyorum. Onun dışında oyunun kendine has müzikleri de var. Zaten bu müziklerin bazılarını videoyu izlerken duydunuz. Boss fight yaparkenki müzikleri olsun, dolaşırkenki müzikleri olsun, hikaye müzikleri olsun, gerçekten farklı farklı türde bir sürü de güzel müziğe sahip. İsterseniz bunların bir tanesini canlı canlı görelim.
不穏な気配がします。気をつけてください。入力。最初のご加護を神罰です。うん、はっ、うん、一緒に戦おう。はっ、やっ、すべてを照らす光よ。
もうすぐ退勤時間だ。まとめてこい。
Ayrıca bence en önemlisi bu oyunda diğer gacha oyunlarından farklı olarak skip yapabiliyorsunuz. Yani diğer oyunlardaki gibi hikayeyi tık tık geçmenize ya da hızlandırmanıza gerek yok. İstediğiniz her kısmı atlayabiliyorsunuz. Özellikle hikaye için oynamayanlar da bu oyunu çok sevecekler. Yani bu oyuna yeni sıfırdan başlıyorsanız gerçekten size çok fazla avantaj sağlıyor. İstediğiniz bir banner karakterini ne kadar güçlü ya da bozuk olursa olsun alabiliyorsunuz. Ve bunu silahıyla beraber yapabiliyorsunuz. Size 30 gün veriyor. Yani bu aşırı derece iyi. Bir gacha oyununa başlamak istiyorsanız gerçekten bu oyuna başlamanızı tavsiye ederim. Yeni başlayanlar şu anda daha avantajlı. Bu videoda Wuthering Waves'in iyi özelliklerinden bahsettim. Yani Wuthering Waves'e neden başlamalısınız bunlardan bahsettim. Eğer Wuwa'ya yabancıysanız, halihazırda gacha oyunu oynuyorsanız ya da oynamıyorsanız da bu oyuna başlayabilirsiniz. Her türlü herkesin, her kesimin hoşuna gideceğine inanıyorum. Söylemeyi unuttuğum bir şey olursa da ayrıca yorumlarda belirtebilir ve yorumlarda sabitlemiş olduğum linkten referans kodumu kullanarak siteye üye olabilirsiniz. Tekrardan unutmayın, şimdi halihazırda üyelikler olmadığı için sizlerin çekilişi kazanma oranınız çok daha yüksek. Bence bu bir şanstır. Yani isterseniz bu şansı değerlendirebilirsiniz. Tekrardan VioraGame'e bu şansı verdiği için teşekkür ediyorum. Öyleyse daha farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.
Başka seçeneğim yok mu? İşim yok, param da yok. Şu an iş arıyorum. Ne yapabileceğimi bilmiyorum ama her şeyi yaparım.